Bir tanesi günaydın öpücüğü veriyor. Bir tanesi elektrik veriyor. Ne iğrenç salak bir takım olmuş bunlar ya. Bir tanesi sincaba çeviriyor. Zor. Zor ama bakalım halledeceğiz arkadaşlar. Maçın başında çok dikkatli oynamak lazım. Bir tık tryhard olacağız. Ama ondan sonra üstünlüğü alınca biraz daha makara takılırız. Milio ne açtın? Q açmıştı değil mi Milio? Milio'da bence en güçlü başlangıç E başlangıcı oluyor ya. İki tane atıyor ya bir de. Hala öyle mi bilmiyorum ama. Yani Era oynarken hatırladığım oydu. Dal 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 diyordu. Dalıyordum, kalkan atıyordu. Dal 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 diyordu. Bir daha kalkan atıyordu bana. İkinci ne açtı acaba? Hiç kalkan da atmıyor eleman. W açtı muhtemelen, atmak istemiyor. Yani bizim komp da güzel bence. Ama bakacağız. Miyamoto Rammus'a abonelik hediye ediyor. Rammus artık tekrar abone. Aslanım Rammus. Ben aboneyim diyor Miyamoto sayesinde. Çok teşekkür ediyoruz. Kesene bereket. bir milyon ne? Oğlum bir milyon abone hedefi açtım. Büyük oynuyoruz ya. Anladın mı yani? En büyük, Türkiye'nin en büyük kick kanallarının iki bin abonesi, üç bin abonesi falan var. Ben dedim ki ulan bizimki bir milyon olsun. Hedefi bir milyon koydum. Kimse de yok. Muhtemelen Adin Ross'ta falan da yok. Speed'de bile olmaz bir milyon abone. E biz, biz koyduk baba. Olacak mı? Hayır. <laughs> Ben de biliyorum zaten. Anladın mı? Çıtayı yüksek tutacaksın yani. Büyük denizde boğul. Miyamoto. Bak takipçi hedefine bir milyon takipçi hedefi koydum. Daha kimse ki Türkiye'de bir milyon olmadı. Çok büyük oynayacaksın yani. Bak bir milyon aboneye sadece dokuz yüz doksan dokuz bin küsur abone kaldı yani. Bu bile inanılmaz iyi bir şey. bir milyon oluyor yani. Ona flash koyacağım diye bir oto daha çıkarttım. Hasar yetiyordu flash koysaydı. Nidalee kill alacaktı ama Nidalee iyi oynuyor lan.
Bir rakip katledildi.
Oğlum bu ne lan? Tazı.
Bir rakip katledildi.
Ölme bir de ona. Oha, ona da tutturuyordu çocuk. Pushlayın da dive atalım diyor. Hadi aldım iki hit. Kes artık. Man. Yemem.
Takımından biri katledildi.
Dayı buradan kaçmalıyız. Ölmeyeceksin değil mi lan? Üf! Helal Milio. E atarsa falan ben ölmüyorum. Yo, o da ölmüyor. Yani yüzyılın en kötü dive girişimi kolu geldi chatten. Katılıyorum. Biraz kötü bir denemeydi. Neyse ki hallettik yani. Problem değil. Hiç problem değil. Ben Valo'da geceleri D M atmaya başlayacağım artık. Biliyor musunuz? Tryhard Valo için. Yani çünkü Valo Mobile'e çok az kaldı muhtemelen. Normal Valo'da da böyle pik atmayı, ıvır zıvırı falan öğrenip mobil Valorant çıktığı zaman ben oraya bir selam vermek isterim. Vakit kalırsa. Çünkü her boku oynuyoruz. Telefondan da bir şey oynayalım yani. Niye W oğlum? Gece Frankfurt'ta D M atıyorsun da bir paso Radiant. Şöyle oluyor kanka. Giriyorum. Her köşede pusan oluyor. Ben de şimdi koyulmuş cross'a çıkmak istemiyorum. Çünkü iki üç kişi bakıyor aynı yere ve birbirlerini görmüyorlar. Ama T R'de bir giriyorum. T R sporcuları geliyor. Birlik liginde oynayan. Vallahi koşa koşa D M atıyorlar. Çok keyifli. Anladın mı? Koşuyor adam yani. Herkes W'ye basıyor. sekiz kişinin ayak sesini duyuyorsun aynı anda. Panik oluyorsun. Sağından biri koşuyor, solundan biri koşuyor. O keyif veriyor bana da. Atraksiyon. Atıyorum Frankfurt'ta şey giriyorum. Ranked giriyorum. Ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Ha, aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada E U seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Ve arkadaşlar buradan bu kısma gelirseniz de şurada biz varız. Gördüğünüz gibi diğer yayıncılar da var zaten. Tıklayıp siz de katılabiliyorsunuz. Videomuz devam ediyor. Tamam. Oğlum az kardeş değilsin lan hayvan. Hayvan gerçekten kaplan oldu, baksana şuna. M L B B yokken onlar var var. Wild Rift'te M L B B size sözüm var zaten. En az bir birer video atacağım onlardan. Onlardan size sözüm var. Bayağı verilmiş bir söz yani. P U B G Mobile sözüm de var. Onlardan birer tane video gelir. B'de aldırıyor. Sonra en çok like hangisi alırsa hemen onun ikincisi, üçüncüsünü yapıştırırız. Ne ara geldin ya?
Neyse ki E'mizi mükemmel kullandık. Frankfurt çok yatıyor ya. Gerçekten çok yatıyor. Ranked'da da çok yatıyorlar. Enter oynamak işkence yani. Adamlar mikrofon basmıyor. Mesela bridge flash diyorsun. Adam hani yok, atıyorum, atamıyorum. Az bekle sonra atacağım. Hiçbir şey söylemiyor. Hiç basmıyor mike yani. Konuşmuyorlar. Peki hepsine eşit like gelirse hepsinden birer tane daha çekeceğim Rammus. Hepsine gerçekten sekiz yüz elli bir like atın. Tamam mı? Hepsine atın ama bir tane daha çekeceğim. İnanılmaz, adamın düşündüğü şeye bak ya. En olmayacak ihtimalin peşinde. Acil bizim gold çıkartmamız lazım. Yuntal bitmeli. Hepsi güzel like alırsa e, dediğim gibi ya tutarsa harbiden Nasrettin Hoca. Kanka yanlış anlama da yengeyle yazışmak için yanlış zaman ya. Biz kesiyoruz yani yengeli yazışanları. Bizde olmadığı için anladın mı? Biz o yüzden kesmekteyiz yani. Hani göt yanıklığı falan demeyin lütfen. Lan. Ya sen nereden? Oğlum siz sapık mısınız? İlla M F'e gidecek bak. W ulti. Dön geri artık. M F yanlış gölgeyi vurdu. Gördünüz mü M F? Yanlış gölgeyi ultisi sandı. Oraya dönecek diye yanlış gölgeyi ulti açtı. Çok enti. Hepsi tutarsa bir e-spor takımı. Abi oğlum inşallah ya. Parayı bulduğumuz gün bir e-spor takımı istiyoruz. Böyle macera oturup biz izleyelim artık ya. Açalım watch partilerimize. Formalarımızı yapalım. Ürünlerimizi yapalım. YouTube kanalını açalım takımın. Oyuncular maç kaybederse onlara acı biber yedirtme cezalı. İçerik için kanka. Kaybettikleri için değil. Öyle videolar falan yapalım. Abi Gumayushi ile bir v bir kim alır? Kardeşim yani o kim kanka falan diyormuşum değil mi böyle? Güç zehirlenmesi yaşayan adam. Yani soru arkadaşlar, hani Mike Tyson'la dövüşsem kim alır gibi bir soru olduğu için çok da cevap vermeye gerek olmayan bir soru yani. Ben alırım falan, şaka. Bu arada o dövüşten ne para kaldırmışlar ya, gördünüz mü onu?
İnanılmaz yani. Kanka bunun bariyeri yok. Ama reset alırsak biz daha güçlüyüz. Ya flash'ın da olmasın artık hayvan herif. Flash'ın da olmasın. Zed ulti basarsan, Zed önce ulti bassan sonra yeteneklerini atabilirsin aslında. Yani şimdi kalmadı ama yeteneklerin. Değil mi yanlış attığın için? Geliyor, geliyor mu artık abicim? Geliyor geliyor. Hiçbir yere geldiğin yok. Dostum çıldırdın mı? Lan ward'a bak kanka, ward'a bak. Ere attı kanka ward'u ya. Milio nasıl ward bu? Git düzgün aç şunu ya. Görüyor musunuz arkadaşlar adamın attığı ward'u? İnanılmaz kötü ward attı ya. İnanılmaz kötü ward attı. Çaktırmayın. Bozma bozma. Bozma. Git düzgün koy şu görüşlerini Milio. Bak farmlar da çalıyor bir de. Görüşü atamadı diye kızdı. Oha, kanoslamış almış. Şu ilk kanoslamış alan A D C'lere karşı oynamayı hiç sevmiyorum. Çünkü o ölene kadar vurmazsan o canı fullüyor, sen yarı can kalıyorsun ve devam ediyorsunuz. Keria kaybettiğinde ağlıyor. Eray öyle mi? Kaybetmek hoşuna gidiyor. Hiç bu açıdan yorum yapmamıştım. Eray gülüyor kaybettiği zaman. Joker gülüşü atıyor delirdiği için. Yani aslında bilmiyorum hangisi daha güvenli ama ben galiba yine Keria'yı seçeceğim. Selamit Urf gelmiş diyorlar videolarında. Denk gelemedim. Kanala atılacak mı? Abi hayır. Çünkü Rurf gelmiş. Urf gelmemiş. Yani karakterler rastgele geliyor ve Urf'a girdiğimiz zaman anlayın, sallayacağım şu an tabii ki de. Yani Soraka, Katarina, Cartcurt gelme ihtimali de fazla. Hani gidip A D carry'leri seçemiyoruz Urf'ta oynamak için. Her şeyi yedin Lulu. Her şeyi yedin.
Öyle bir şey olsaydı zaten beş bire girer. Bir A D C dört destek yapıp çok güzel videolar çıkartırdık Urf'ta. Ama dediğim gibi maalesef hani gelmiyor. Maçın da bozulması lazım hani. Sürekli beş bire girip birilerinin maç bozması lazım. A D C aratmak için en azından. Ona da zaten hesap dayanmaz. Vakit dayanmaz. Doja doja doja. Vex nereye atıyorsun oğlum yeteneği? Birilerinin çalma çabası. Vex manyak oldu. Basing. Ezip ge- çok hızlı ezip geçtik galiba. G G. Gel, gel, gel. Bence Demasyalı oğlum. Demasyalı kızlar çok güzel kanka. Bilmiyorum ya, ben LoL'de bir yerde ya Demasya ya İonya'da bir ev alır keyfime bakardım kanka. LoL'de yerleşilecek yerler. Noxus'ta yaşanmaz. Zırt pırt. Dangozlak bir oluşum. Takılıyorlar. LeBlanc meblanc. Iy. Swain, Draven. Memlekete bak. Yolda yürüyorsun, Draven bağırıyor. Korkunç bir yer. Asla gitmek istemiyorum. Abi Freljordlu kızdan olur mu? Çok soğuk yapıyorlar deyip böyle bir boş yapasım geldi. Çok böyle içeriden bir boş ama yani. Onlar çok soğuk yapıyor kanka. Boşa bak. Bomboş. Briar'dan olur mu? Şako duymasın. Aman şako duymasın. Yok yok arkadaşlar vallahi bak. Demacia'dan bir tane ev alacağım, bir tane araba alacağım. Her gün etten. <laughs> Oh, kıyafetleri de Demacia'nın böyle yerli bir yerinden alırsın. Emekli olacaksın kanka. Tamam, emeklilik hayatı. Abi Vayne var, Fiora var. Memlekete bak, Lux var. Sona var. Sona güzel bu arada. Yani oyunda değil ama bayağı güzel bir karakter.
Bunu size söyleyeyim yani. Freljordlu kızdan olur mu? Trundle yazmış bir de parantez içinde. Adam bir de Trundle yazmış. Olur. Olur. Sen Piltover'ları da seversin. Piltover'ların yeri ayrı. Piltover'da bir tane var. Ona maalesef vurulduk yani. Bu hook'ların tutması lazım artık ya. Niye tutmuyor acaba? Swain farmlardan bir tanesine daha düz vuruş atmak gibi bir hamlede bulunursan League of Legends en uzun A F K kalma. Hop. Tepki veremedi. Bariyeri vardı. Öl lan. Ben verdim ama tepkiyi. Helal takım. Aferin oğlum Swain. Base'e gidiyorum. Ya biz o videoda bazı şeyleri yanlış yapmışız. Mesela bana yazdılar. Abi salak mısınız? Neeko'yu niye S'e koymuyorsunuz? İstediğiniz kişiye dönüşüyor demiş mesela. Hiç bunu düşünmedik biz Kerem'le. Yani düz default Neeko düşündük, anladın mı? Ama yani kendisi olsun bir oğlum. Doğal olmasın yani. Doğal olmasın. Pardon, doğal olsun. Yani biz Neeko'yu en alta koyduk. Ama haklı bir yorum mesela. <laughs> Cümle, cümle, Eray cümle oldu biraz ya. Tüm dil bilgisi çalışan, anlatım bozukluğu çalışan kardeşlerimden özür dilerim. Zerol'de değil, yok yok, B D A'da. Kalista'yı mesela Ayhoş'ta koyduk. Ama şey yazmışlar. Abi siz salak mısınız? Gidin bir şu normal Kalista'ya bakın ucubeye dönüşmeden önceki haline. O çok güzel denmiş. Ya. Abi. Ya tam genç. Oh. Aim nasıl yok kanka? Kanka aim'i nerede kullandım da batırdım burayı ben?
Oğlum ay hoş. Ha, dojlarım kanka. Abi Zaunlu kızlar gelmiş izlemeye. Abi Demasyalı kızlar gelsin ya izlemeye. Lütfen onlar da yayın linkini atar mısınız arkadaşlar? Demasyalı kızlar gelsin. Yani Label C beş olsam Demasyalı kızlar el yapar diye şarkı yapardım yani. O kadar mı seviyoruz yani? Hemen base atalım. Noxuslu kızlar no D M. Bak bir de şöyle X koyuyorlar ya. No D M X. Ee. İyonyalı kızlara da selam ya. Ama Demasyalı kızlara iyice selam ya. Onlara bir de ne haber ya? Noxuslu kızlar D M, Arsen Q S. İki gün hayatta kalamazsın Noxuslu kızlar varken, ben sana diyeyim. Şimdi dalmayacaksınız değil mi bana kanka? Bir sakin sakin. Aa, hiçlikten de var bizim bir tane manita. Hiçlikten de var var. Acaba kim? <laughs> Abi Rek'Sai mi diyor ya? Acaba kim? Ha, Bel'Veth mi acaba? Acaba kim? Çok merak ettim. Gel lan Swain, oyna şuna. Tahm Kench iyi oynadı. Bu kadar da oğlum double attı eleman ya. Ben seni keserim. Harbi diyorum. No joke kanka. Nice team. Basing. Ama plating sonra basing. Q'm kaçtı maalesef arkadaşlar. Ben bayağıdır Kalista oynamıyorum. Bazen yeteneklerim kaçabiliyor. Yunara güzel bu arada. Kostümsüz Yunara'yı ben çok beğeniyorum ama kostümlüsünü beğenmedim. N P kanka ellerine sağlık diyelim şöyle. Hadi bakalım. Yunara nereli? İyonyalıdır çünkü İyonya sezonundayız. Bu da böyle çok İyonyalı yani. İsmi de çok İyonyalı. Yunara. Hani böyle bak Yunara falan olsa hiçlikli oluyor zaten. Hiçlikli dangozların hepsinde şu oluyor. Şu. Ekle beraber. Lan dur. Yok sadece Demasyalı kızlarla atıyor. Tamam devam edelim arkadaşlar. Swain bir soru sormuş. Ben ona bir cevap vereyim derim.
Ha. Yakala bakalım. Okey, e bir daha döner ya. Problem değil. Bir ward atmalıyım. Kus lan beni. Kim geliyor oradan? İstiyorum ben ya.
İkisi seste, biri şu an support oynuyor.
Oo. Çok mantıklı bir karar aldık da. Zıplarız ha. Oo. Plate'ini aldım bıraktım. Ne güzel şey yaptık sıra sıra. Bu karakter çok güçlü ya. E'nizi adamı kesmeden kullanıp resetleyebiliyorsanız bir de üstüne mesela az önce yaptım minyondan.
Bu niye main yok?
Nasıl main yok?
Bu bence Draven'dan daha eğlenceli.
Ha, bu keyifli.
Lane'de de güçlü.
Ben de keyif alıyorum bunu oynarken ama böyle çok canım istemiyor. Ideal'da bir istiyor yani, anladın mı? Hadi böyle alıp oynayayım diyorum. Öyle alıp oynuyorum. Mesela bak şu an canım çekti. Ne alaka? Kai'Sa. Kai'Sa bak beni andı. Beni andı Kai'Sa şu anda. Ne andı Kai'Sa diyorum bak. Anla. Kalista ya çok iyisin ya scriptsin ama V P. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Ama senin W'nu yedim.
Ama bunlar ve oynanması daha zor Draven'dan.
Q'larını yedim. İyi adam kanka. Swain de eklerim <laughs> istiyor ya. <laughs> Ulan Swain. Çakal. Hemen kick linki atmayalım onu ya. Maç sonu atarız. Onu da atmayız. Gerek yok. Diana oynayacağım bu arada ya sarıya. O çar çok beyni kapat oyna karakteri çünkü.
Beyze gidip geleceğim.
Son yirmi saniye.
Atmazlar bence ya. Atarlar. Oo, atarlar kanka. Arda iki tane on beş F F maç var. Birleştirirsin bunları artık en kötü. Jinx'te de attılar.
Hallederiz.
Bunda da attılar. Umitap geliyor ama dediğim gibi stok var. Stok bitince gelecek. Elimizde bir üç dört videoluk stok var arkadaşlar. Onlar bitmeden gelmeyecek. Yani merak etmeyin. Sözü verdik. Çok şükür şu ana kadar tüm sözleri de tuttuk. O da gelir yani. Tahm Kench'in yemesi var ya. Yemesi olmasa şu an yine oynarım burayı da. Bak öldük mesela. Yunara'nın slow'u yedik. Ah! <laughs>